Herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videomda Xiaomi Redmi Note dört iki bin on altı model MediaTek işlemcili altmış dört gigabayt emektarımın artık ihtiyaçlarımı karşılamama sebebiyle değiştiriyorum ve yerine arkadaşlar herkese tavsiye edeceğim başka çok güzel bir telefona bırakıyorum. Öncelikle arkadaşlar yaklaşık iki bin on altı yılından beri bu telefonu kullanıyordum. Batarya anlamında, işlevsellik anlamında, çift hat anlamında ihtiyaçlarımı tam olarak karşılıyordu. Fakat iki bin on dokuz yılından itibaren bataryası ekran süresi olarak dört saatin üzerine çıkamaz hale geldi arkadaşlar. O yüzden orijinal bir batarya aldım. Fakat gene düzelmedi. Bu sebeple arkadaşlar artık telefonu yenilemem gerekti. Şöyle ki kanalımda yapmış olduğum projelerle alakalı bilgi almak isteyenler, sipariş vermek isteyenler yoğunluğu daha da artırdı. Bu sebeple gündelik kullanımın yanına bir de bu tür işlemleri de eklediğimizde telefon günün ortasında maalesef bitiyordu. Ve gördüğünüz gibi bu emektarı artık emekliye ayırıyorum arkadaşlar. Peki bu telefondan sonra şu anda hangi telefona geçiş yapıyorum? Hemen onu sizinle paylaşayım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Poco F iki Pro iki yüz elli altı gigabaytlık hafızalı sekiz gigabayt RAM'li modeline geçiş yapmış bulunuyorum. Uzun süredir bu telefonu zaten takip ediyordum. Hem kullanışlılık hem de bir telefonda aranabilecek tüm özellikler bir araya toplanmış bir model olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bununla alakalı çok fazla kutu açılış videoları vesaireler var zaten. O yüzden değinmeyeceğim. Neden bu telefonu aldığımı size kısaca göstermek istiyorum. Buradan yola çıkarak da siz de kendi kıstaslarınızı oluşturarak almak istediğiniz modelleri belirleyebileceksiniz arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde kutuyu gene ben bir açayım. Evet. Kutu böyle sarı bir iç kapla bizi karşılıyor. Burada sim kartlar için bir iğne mevcut. Burada da evraklar ve garanti belgesi var arkadaşlar. Kullanma kılavuzu var ama burada Türkçe bir kelime bulamadım açıkçası. Ben telefonu zaten çıkarttığım için da telefonda bunun bu şöyle bir kılıfın içerisinde geliyor. Hemen size kısaca şöyle göstereyim. altmış dört megapiksellik bir kamerası var. sekiz K çekim yapma özelliğine sahip. dört K'da çok yüksek F P S kayıtları alma imkanı mevcut. Ön kamera yirmi megapiksellik bir kamerası var. Ve en önemlisi de Snapdragon serisinde sekiz yüz altmış beş serisi bir işlemci kullanıyoruz. Qualcomm'un en üst işlemcilerinden bir tanesi arkadaşlar. Ve batarya olarak da eski telefonumda dört bin miliamperlik bir batarya vardı. Bunda dört bin yedi yüz miliamperlik bir bataryayla telefonu destekliyor.
Ekran konusu çok önemli arkadaşlar. Hem AMOLED bir ekranımız var ve full ekran. Yani ekran içerisinde herhangi bir damlacık ya da bir çıkıntı vesaire yok. Zaten benim de en çok istediğim özelliklerden bir tanesiydi. İşte onu bu telefonla yapmak mümkün oluyor arkadaşlar. Bunun altında da şarj aleti ve kablosu var. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Hemen bunu kaldıralım. Ve size neden bu telefonu tercih ettiğimi hızlı bir şekilde göstereyim arkadaşlar. Evet, telefonumuz bu arkadaşlar. AMOLED ekran ve full ekran. Kamera yukarıdan çıkmalı gördüğünüz gibi. Telefon tam olarak elle oturuyor. Biraz boydan uzunluk var. Bununla alakalı da Xiaomi telefonlarda şöyle bir yazılım vardı. İşte alttaki navigasyon geri tuşları vesaire home tuşları, bunlar için özel hareketler geliştirmişler. Onları kullanarak ekranın tamamında parmağınızla işlemleri yapabiliyorsunuz. Örneğin gördüğünüz gibi ön bellekte bekleyen programları görebiliyorsunuz. Çarpıya basarak hepsini silebilirsiniz. İsterseniz hemen geçiş yapabiliyorsunuz. Buradan geri yaparak sağdan sola ya da ekrandan diğer tarafa çekerek geri tuşu özelliğini kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Telefonda herhangi bir takılma, herhangi bir zor uygulama açtığımda bir problemle karşılaşmıyorum arkadaşlar. Belki de Xiaomi'nin çıkartmış olduğu en iyi telefonlardan bir tanesi olarak değerlendirebilirim. Ben özellikle şu kavisli, kenarları kavisli olan telefonları sevmiyorum. Aynı şekilde ekranlarda bir çıkıntılı ya da işte damlacık ya da böyle noktalı bir kamera sistemi de sevmiyorum. Çünkü ekranın tamamını kullanmak istiyorum tam ekran olarak. Mesela bir film seyrettiğimde ya da bir fotoğrafa baktığımda tam ekran olarak görmek istiyorum. Bu sebeple buradaki açılır kapanır kamera muazzam bir işe hava katıyor. Zaten çok da havalı bir görüntüsü var. Ayrıca telefonlarda kullandığımız uygulamaların çoğusunda kamera kullanma yetkileri veriyoruz. O yüzden burada önümüzde olan bir kamera direktmen bizi izleyebilir ya da böyle bir imkan meydana gelebilir. Ama bu açılır kapanır bir kamera olduğu için şu anda ön tarafta bir kamera yok aslında. Aynı şekilde ekran üzerinde parmak izi okuyucu var. Çift dokunuş var. Çift dokunuşla aç, çift dokunuşla kapat var arkadaşlar. AMOLED ekranın çok ciddi bir konforu söz konusu. Bundan ayrıca bahsetmiyorum. Kamera konusunda ise neredeyse profesyonel bir kamera kadar etkili lenslere sahip. Gördüğünüz gibi kameralar bir daire içerisinde yerleştirilmiş. Çok az bir çıkıntı mevcut. Tam böyle ortada olması benim için daha güzel bir görüntü oluşturuyor. İşte sağda solda olacak şekilde yerleştirilen kameraları çok sevmiyorum. Çünkü onları mesela bu şekilde bıraktığınızda işte sallanıyor ya da işte dengeli durmuyor. Bunlar bir zaman sonra takıntı haline gelebiliyor arkadaşlar. Ama bunda tam böyle ortada yerleştirilmiş ve çok da güzel daire şeklinde bir konumlandırma yapılmış arkadaşlar. Özellikle makro kamerası muazzam performansla çalıştığını söyleyebilirim. Ve kamera için geliştirdikleri yazılım profesyonel çekimler yapmanıza çok ciddi katkı sağlıyor. Yani F iki Pro derken Pro'yu gerçekten hak ediyor arkadaşlar. Bu özelliklerde bu şekilde bir telefon arkadaşlar, Samsung ya da bir iPhone'la kıyaslarsak on bin liranın üzerindeki rakamlara aslında tekabül eder. Şu telefon aslında bir fırsat telefonudur. Ortalama şu anda beş bin lira civarında fiyatları var. Piyasada iki yüz elli altı gigabaytı bulmak neredeyse imkansız hale geldi şu anda. altmış hertzlik bir yenileme gücüne sahip olsa da herhangi bir akıcılıkta bir şey kaybetmiyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir takıntı, takılma vesaire ile karşılaşmıyorsunuz. Bu telefonu tercih ederken birinci olarak arkadaşlar tam ekran olması beni cezbetti. Tam ekran olarak her şeyi seyredebiliyorsunuz arkadaşlar. Örneğin YouTube'dan ya da Netflix'ten bir film açtığınızda ekranın tamamını çıkıntısız, herhangi bir karaltı olmadan seyredebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Bu mu- muazzam bir özellik. Şuradan kısaca hemen size göstereyim. Normalde video bu şekilde açılıyor ve siz şu şekilde genişletme yapıyorsunuz ve tam ekran olarak gördüğünüz gibi izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu muazzam kullanışlılık deneyimi katıyor arkadaşlar. İkinci olarak bataryası arkadaşlar beni cezbeden konuların arasındaydı. Ekran görüntüsü olarak ortalama şu anda gördüğünüz gibi yüzde otuz dokuz şarjımız var ve on beş saat daha, on beş neredeyse on altı saat daha telefonu destekleyeceğini söylüyor. Batarya kullanımı ile alakalı, gerçek kullanıcı deneyimi ile alakalı size bir video hazırlayacağım. O yüzden burada çok ayrıntılı üzerinde durmuyorum. Ama ekran görüntüsü ortalama on saat civarında oluyor. Bu en önemli tercih sebeplerinden bir tanesiydi. Bir de biliyorsunuz artık dört G'den sonra dört buçuk G ve beş G hizmeti de başlayacak. Bu sebeple en azından alacağınız telefonlarda beş G uyumlu bir cihaz almanızı tavsiye ederim. Son olarak tek hoparlör olmasına rağmen yüksek ses kalitesi verebilen bir hoparlör sistemi olduğu için gerçekten çok yüksek ve ayrıntılarıyla sesi, müziği duyuracak bir hoparlöre sahip. O yüzden gerçekten tercih edebileceğiniz bir model ya da bu şekilde bir değerlendirme yapabilirsiniz.
Katlanarak from zero fero hero bro şak gada lan before trap vakit geçer de hep sallanarak trap geriye dön bak deme lan bakamam let's go. Rakama değil lan adama feedback Fero'da girince yanıyor beatler beni de bir ince seviyor.
Xiaomi'nin çıkartmış olduğu bu Poco F iki Pro ayrı bir firmaymış gibi, ayrı bir markaymış gibi hareket ediyor. Şu özelliklerde eğer kendini tanıtmış bir marka üzerinden almak isteseydik ortalama vereceğimiz para arkadaşlar sekiz on bin lira, belki daha da yüksek paralardı.
Ama Poco serisi Xiaomi üzerinden çıktığı için bu telefon şu özellikleriyle beş bin lira civarında fiyatlara alınabiliyor. Tabii hep olumlu taraflarından baktık. Telefon alınca maalesef hoşuma gitmeyen çok da önemli bir özelliği maalesef yazılımsal olarak kaldırmışlar. Bu da arama ses kayıtlarını kaydetme özelliği maalesef yok arkadaşlar. Onun için üçüncü parti yazılımlar kullanmak zorundasınız. Bunlarda da işte bildiğiniz gibi işte mikrofon sesini, kulak sesini tam olarak duyamayabiliyorsunuz. O yüzden önemli konuşmalarda hoparlörü açarak konuşursanız o zaman üçüncü parti yazılımlarda işinizi görecektir. Eğer talep olursa kullanmış olduğum ses kayıt programını sizinle inceler, paylaşırım. Menü olarak, görsellik olarak, hız olarak ve batarya olarak tercihim Poco F iki Pro oldu. Umarım fikir verici bir video olmuştur. Batarya kullanımı ile alakalı, kamera ile alakalı ve şarj adaptörü ile alakalı özel videolar çekeceğim. O videolara ve yeni projelerimden haberdar olabilmek için abone olup takipte kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere, esen kalın.